Herkese merhabalar. Bu videomuzda yetmiş mai Pro Plus araç kamerasını inceleyeceğiz. yetmiş mai Pro daha önce de kullanmış olduğum ve halen kullanmakta olduğum bir araç kamerası ve gayet kaliteli. yetmiş mai'nin yeni bir ürünü. Özelliklerine baktığımızda iki nokta yedi K Ultra H D video kaydı yapabiliyor. Uygulama üzerinden erişim olanağı var. Ön ve arka kamerayla kayıt yapabiliyoruz. Dahili Wi-Fi ve G P S'i var. Burada özelliklerine baktığımızda model A beş yüz S olarak geçiyor. Maksimum çözünürlük iki bin beş yüz doksan iki çarpı bin dokuz yüz kırk dört. beş volt iki amper güçle çalışıyor. yüz kırk derecelik görüş açısı var ve bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Burada da yine belli başlı özellikleri gösterilmiş. iki nokta yedi Ultra H D kayıt yapabiliyor. Uygulama üzerinden erişim, çift kameralı kayıt ve dahili Wi-Fi ve G P S. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Bir bakalım neler var kutumuzda. Evet, dört adet sticker var. Bunlar cama yapıştırırken kullandığımız aparatlar. İkisi arka kamera için, bu ikisi de ön kameramız için. Bir tane kullanım kılavuzu. Yine daha kısa bir kullanım kılavuzu. Çift taraflı bir bant arka kamera için. Çift taraflı bant ön kamera için. Arka kamera için bir kablomuz var. Bu çakmaklık girişi. Turuncu renkte olan yere kameramızı takacağız. Diğeri de yedek olarak ekstra bir U S B girişi. beş volt iki nokta dört amper güç çıkışı sağlıyor. Diğeri de bir amperlik güç çıkışı sağlıyor. Maksimum üç nokta dört. Bu çakmaklıktan kameraya taktığımız kablo. Buna kameramızı yerleştiriyoruz galiba. Bakacağız. Bir tane kabloyu yerleştirmemiz için bir zımbırtı var. Levye gibi. Bununla kabloyu yerleştiriyoruz. Bu arka kameramız. Arka kamera Full H D kayıt yapabiliyor. bin seksen p. Şu şekilde açısını ayarlayabiliyoruz. Bir tarafında çift taraflı bant var. Ve bu da asıl mal yetmiş mai Pro Plus. Bunda da yine kamera açısını ayarlayabiliyoruz. Burada hoparlör olması lazım. Bunlar fonksiyon tuşları, altta açma kapama tuşu. Burada bir led ışığı var. Ekran koruyucuyu kaldıralım. Açtığımızda dil seçenekleri çıkıyor. İngilizceyi seçelim. Pardon, dokunmatik değil tabii ki. Hoş bulduk. Evet, led ışığının fonksiyonlarını gösteriyor. Yeşil olduğunda kayıt yapıyor. Şu an standby modunda, kırmızı hata olduğunu gösteriyor. Bu tuşa bastığımızda ekranı açıp kapatıyormuş. Uzun süreli bastığımızda da açma kapama işlevini yerine getiriyor.
Ee, tarih saati sonra ayarlarız. Bu Q R kodu okutarak uygulamayı indirebiliriz.
Please insert S D card.
Evet, S D
Abnormal time detected.
S,
Please calibrate the time manually.
bir müsaade et. S D kart istiyor. Tabii ki yok kart şu an. Okey. Ürünle beraber gelen sokete bunu yerleştiriyoruz. Bunu da cama yapıştıracağız. O şekilde kullanıyoruz. Açısını ayarlıyoruz. Burada micro S D kart girişi, arka kamera girişi ve güç girişini görüyorsunuz. Hafıza kartı olarak Class on ve üzeri yüz yirmi sekiz gigabayta kadar kart desteği var. Lityum polimer bataryaya sahip beş yüz miliamperlik bir kapasitesi var. Maksimum çözünürlük dediğim gibi iki bin beş yüz doksan iki çarpı bin dokuz yüz kırk dört. Micro S D kartımızı takıp bir menüsüne göz atalım.
Abnormal time detected. Please calibrate the time manually. Please format S D card.
Evet, kartı formatlamamızı istiyor. Formatlayalım.
Formatting succeeded.
Bütün olanı biteni de konuşarak bize bildiriyor. Bir menüye göz atıp ondan sonra telefonumuza bağlayalım. Video ayarlarına baktığımızda acil video. Burada hassasiyeti ayarlıyoruz. Park modu. Park modu için bu zımbırtıyı bağlamamızı istiyor. Kayıt süresi bir dakika, üç, iki dakika, üç dakika olarak ayarlayabiliyoruz. Video kalitesini ayarlayabiliyoruz. Yüksek sıkıştırma ve düşük sıkıştırma olarak. Video çözünürlüğü iki nokta yedi K ya da diğer ayarlara ayarlayabiliriz. Burada frekansı seçiyoruz. White Dynamic Range, bu ışıklı ve gölgeli alanları kayıt açısından olan bir ayar. Onu ayarlıyoruz. Hız göstergesini kilometre ya da mil olarak ayarlayabiliyoruz. Video ayarları bu şekilde. Sistem ayarlarına baktığımızda Wi-Fi. Evet, burada Wi-Fi şifresini gösteriyor. Bunu telefonumuzdan giriyoruz.
Evet, burada parolaya giriyoruz. dört yüz beş. Şifreyi girdik, katıl diyoruz. Bağlandı. Uygulamaya gidip evet, buradan kamerayı bulup ilerliyoruz.
Tap the confirm button to authorize.
Tamam. Onaylıyoruz. Evet, şimdi bağlandı. Ayarlara gidelim. Tarih saati senkronize et diyoruz. Otomatik olarak bugünün tarih ve saatini ayarlıyor. Kamera üzerinde yaptığımız ayarları telefon üzerinden de yapabiliyoruz. Evet, ön izlemeyi görüyorsunuz. Ekranın altında yetmiş mai logosu var. Tarih, saat ve hızımızı gösteriyor. Tam telefona bağlanma da bu şekilde. Devam edelim. Ses kaydı olsun.
Recording has been started.
A D A S yani sürüş asistanı. Bunu da açabiliyoruz. Ekran kapanma süresi sürekli açık olsun. Ses düzeyi orta. Burada park ettikten ne kadar sonra kaydı durduracağını ayarlayabiliyoruz. Tarih zaman ayarını buradan yapıyoruz. Dil seçimi İngilizce. Tarih formatı. Evet, diğer devam ediyoruz. Kartı formatlayabiliyoruz. Fabrika ayarlarına dönebiliyoruz. Uygulamaya indirmek için Q R kod çıkıyor muhtemelen. Evet. Yazılım güncelleme ve hakkında bölümleri var. Buradan da eski kayıtları izleyebiliyoruz. Ön kamera videoları, arka kamera videoları, acil video kayıtları, park modu kayıtları, bunları ayrı ayrı izleyebiliyoruz. Bu kamerayı araç park modunda kullanabilmeniz için bir aparat var. Bunu da göstereyim.
Evet, bu siyah negatif uç, bu A C C sinyalini aldığımız sarı kablo ve kırmızı da artı uç. Bunu sigorta girişine takıyoruz aracın. Burada güç çevirici var ve bize beş volt iki amperlik bir çıkış sağlıyor. Sürekli olarak aküye bağlı kayıt yapmasına olanak sağlıyor. Güç koruması var. on bir nokta dört voltun altına düştüğü an gücü kesiyor. Burada da özellikleri gösteriyor. on iki voltla otuz volt arasında çalışma aralığı var. Düşük voltaj koruması on bir nokta dört volt, beş volt iki nokta dört amperlik bir güç sağlıyor bize. Bunun da yine montajını göreceğiz. Kamera hakkında daha detaylı bilgiye açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Almak isteyenler için aşağıda satın alma linki de var AliExpress üzerinden. İzlediğiniz için teşekkürler.
Açma yeri yani kapının tutacağı çok eski.
Hı hı.
Bazen bakıp üzülüyorum. Yani kaç kere açıldı, çok eski ve çok üzülüyorum.
Kaç kişi açtı? Kırkını kimlerin elleri değdi? Bunları düşününce.
Aynen öyle.
Üzümlü bir masumluk oluyor.
Öpüyoruz. Dubai'ye güzel çaymış evet. Böyle hoşuna da gitmeyen bir e, tarafı kapının yani. Daha önce dokunan var mı?
Çok fazla dokunuyor ama bir taraftan da çok da şey bir yanı var yani. Onsuz da olmuyor.
Evet.
Çok gerekli bir ekipman yani.
Şey çok kötü bir his yani. İçeriden çıkan ellerini yıkamış gibi bir tane ama ıslak oluyor ya.
Ay evet.
Anladın mı? Orada yani bu ıslaklık nereden düşüncesi bir can sıkıyor yani.
Evet evet.
Evet.
Kapıyla empati kurmamalıyız ya. Ne kadar duyarlı insanlar olduk. Lanet olsun iki bin yirmi bire ya. Ben niye kapı koluyla niye empati kuruyorum da üzülüyorum abi.
Twitter yani.
O kapı neler hissetmiştir bana.
Açma yeri yani kapının tutacağı çok eski.
Hı hı.
Bazen bakıp üzülüyorum. Yani kaç kere açıldı, çok eski ve çok üzülüyorum.
Kaç kişi açtı? Kırkını kimlerin elleri değdi? Bunları düşününce.
Aynen öyle.
Üzümlü bir masumluk oluyor.
Öpüyoruz. Dubai'ye güzel çaymış evet. Böyle hoşuna da gitmeyen bir e, tarafı kapının yani. Daha önce dokunan var mı?
Çok fazla dokunuyor ama bir taraftan da çok da şey bir yanı var yani. Onsuz da olmuyor.
Evet.
Çok gerekli bir ekipman yani.
Şey çok kötü bir his yani. İçeriden çıkan ellerini yıkamış gibi bir tane ama ıslak oluyor ya.
Ay evet.
Anladın mı? Orada yani bu ıslaklık nereden düşüncesi bir can sıkıyor yani.
Evet evet.
Evet.
Kapıyla empati kurmamalıyız ya. Ne kadar duyarlı insanlar olduk. Lanet olsun iki bin yirmi bire ya. Ben niye kapı koluyla niye empati kuruyorum da üzülüyorum abi.
Twitter yani.
O kapı neler hissetmiştir bana.